Selamlar herkese, ben Chavliee. Bugün İtalya Krallığımızın, 1. Dünya Savaşı İtalya Krallığımızın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün bu bölümde bayağı bir ekonomik ve nüfus yatırımları yaparak kendimizi hayvan gibi güçlendireceğimiz bölümdür abi. Evet, bu bölüm böyle olacak gerçekten. Bu bölüm bu şekilde ilerleyecek. Eğer videoyu beğenirseniz, sonuna kadar izleyip beğenirseniz aşağıdan videoyu da beğenebilirsiniz. Evet. Hollanda ile ilişkimiz bayağı bir kötü. Ondan ani savaş ilan ederiz ama barışı kabul eder, sıkıntı yok. Herhalde. Değil mi? Evet, kabul eder. Evet, şimdi. Şu anda elimizde 176 bin kişilik bir ordu olmasına rağmen bayağı iyi bir gelirimiz var. Gerçekten mükemmel. Şimdi ilk olarak biz hangisinden çok fazla gerideyiz? İlk olarak bence ekonomik yatırımları yapalım. Bak, Berlin'de ve Viyana'da bu üç toprakta ekonomik yatırımları yapacağım. Gerçekten de efsane bir artış gösteriyor abi. Gördüğünüz gibi. Bak mesela 231, 239, her turda 8000 tane ekonomik puan geliyor. Bence bu mükemmel bir şey. Gerçekten güzel bir sayı. Bu ekonomi ben bir 7 milyona falan çıkarmayı düşünüyorum. Bence olur. Bu arada ben hem bunları yaparken hem de ekonomik yatırımları açarsam ne olur? Yani çok da bir şey değişmiyormuş aslında ama. Gerçi değişiyor lan. 348, bir dakika bakayım. 348. Oha, bayağı değişiyor. Bayağı değişiyor. Bayağı değişiyor. Tamamdır. Hem bu şekilde hem de yatırımlar açıkken yapacağım. Böyle abi. Tamam. Böyle devam. Böyle devam. Devam böyle. 2,5 milyona oldu abi. 2,5 milyon oldu. Sıra sıra yapacağım. Mesela param şu anda sıfıra mı düştü? Mallar yatırım yapacağım. Daha sonra tekrardan ekonomi yatırımlara döneceğim. Daha sonra tekrardan mallar yatırımı yaparım herhalde. Berlin, Viyana. Yap abi. Hatta dur. Dur. Bir dakika ya. Viyana'da var mı peki? Viyana'da 5'miş. İstanbul. İstanbul 4. İstanbul'a yap. Bir dakika. Viyana burasıydı oğlum. Ha tamam, 5'miş. Şu çiftlikleri 5. seviye. Bir dakika ya. Bana kim mesaj yazıyor abicim 2 saattir? Tamam neyse, videodan sonra bakarım. Şimdi şuradaki çiftlikleri bir 5. seviye yapayım da çiftlikler büyüme oranlarını arttırıyor. Mesela ben ne oluyor lan? Ekonomik yatırım falan yaparken, mallar yatırım yaparken buradaki nüfuslar daha çok artacak. O yüzden daha çok buradan yapmaya çalışıyorum. Çiftlik işte çiftlikleri falan inşa etmeye çalışıyorum öyle. Öyle. Gördüğünüz gibi de bayağı bir artıyor yani. Görüyorsunuz.
Bak mesela 725, 740 her el artık 15'er 15'er gelmeye başladı. Evet. Artık durdurabiliriz. 7 milyon pardon 2 milyon 786 bine kadar çıktı ekonomimiz. Şöyle abicim ilişkileri geliştirmeye devam et. Rusya ile Birleşik Krallık falan savaşa girmiş. Birleşik Krallık buradan Fransa'yı falan güçsüzleştirirse ordu çıkartıp bence güzel olabilir. Mükemmel olabilir bence. Gerçekten benim için de benim de lehime olan bir hareket olur bu. Senin ekonomin 37 bin. Seni ben bir alayım ya. Seni ben bir alayım. 10.000 ordu buraya. 10.000 ordu buraya. 37 binlik bir ekonomik puan girecek elimize. Gerçekten güzel olacak bence. Evet şöyle. Mallar yatırımına başlayalım. Evet şöyle. Ve güzel. Tamamdır. Şöyle Viyana'dan da bu arada en iyi verim almak için şunu %100 yapacağım. Aynı zamanda Berlin'de. Berlin'de %100 olsun. Asimile. Ayrıca festival falan da yapalım. Ne olur ne olmaz. Evet. Seni de %100 yapalım. Lütfen kardeşim. Kardeşim. %100 ol. Tamamdır. Şu anda gelişmemiz için her türlü şey yapıyorum. Her türlü hani nasıl desem sınırları zorluyorum yani şu an. Evet. Abi ne oluyor? Ya beyler ne yapıyorsunuz ya? Ya oğlum iyi misiniz siz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? İspanya'ymış. Kabul et lan. Ha? Allah Allah. Şimdi istihdam edilebilir nüfusumuz bayağı bir arttı gördüğünüz gibi. Bunu daha da çok arttıracağız. Şu Venedik var ya, Venedik. 50 bin olacak abi. 50 bin. Bu bölüm abi 20 dakika boyunca full yatırımlarla geçecek. Veya bu bölümü savaşta başlatabiliriz. Bilmiyorum. Savaşı başlatabiliriz yani. Eğer hızlıca yaparsak. Mesela şu anda kaç dakika geçmiş? Aradan 5 dakika geçmiş ve baya baya geliştik diyebiliriz yani şu an. Bakar mısın abi? Bayağı bir geliştik diyebiliriz yani. Oğlum yalnız Venedik ne güzel artıyor lan öyle. Evet güzel. 21 milyon nüfusumuz oldu yani. Ah be yine geçebildik. Bunlar 25 milyon yapıyor nüfusu ya. Sizin ekonominiz toplamı kaç yapıyor? 1 milyon, 2 milyon daha 3 milyon, 3, 4.1 milyon falan yapıyor işte. 4.2 milyon falan ekonomileri var toplamı. Bayağı bir tur geç abicim. Bayağı bir paramız biriksin. Hayvan gibi ekonomik yatırım yapacağım. Hayvan gibi ama. Böyle deli gibi yapacağım. Evet. Şöyle Berlin'den, Viyana'dan şöyle geliştir abicim ekonomiyi. Geliştir, geliştir, geliştir.
Tamamdır. 3 milyon ekonomimiz olmak üzere abi. 3 milyonun üzerine çıkmak üzereyiz ve çıktık. Mükemmel. Hatta 3 milyon 100 olmak üzereyiz. 4 milyona kadar yolumuz var ya. Bu para bitene kadar 4 milyon olur muyuz ki? Olabilir miyiz? Bence oluruz ya. Bana öyle geliyor yani. Bayağı bir iyi artıyor çünkü. Bayağı baksana İstanbul'da 544 bin ekonomi oldu yani İstanbul. Bence bayağı mükemmel. 544 bin ne oğlum? 578 hatta 600 bin olacak yani yakında. Aa, 4 milyon olamadık. 4 3,5 milyon oldu. Tamam, okey. 3,5 milyonu da okuyayım. Tamam. Evet abi. Şimdi bir de mallar yatırım yapacağım. Ya full bu bölüm böyle çek. Çoğunlukla full demeyeyim de çünkü Romanya'yı falan. Ha, Romanya'da var bak. Romanya'da var oğlum. Romanya'yı alacağız. Beyler. Şuradan iki tane ordu basalım. Tamam, 211 bin. Şöyle şu şekilde rastgele dağıt işte ya. Rastgele dağıt. Tamamdır. Romanya'yı bir şöyle fethedelim abi. Romanya'yı aradan artık çıkarmak istiyorum. Çünkü bayağı adam beri böyle aramızda duruyor yani. Rusya ile aramızda duruyor yani, yeter artık değil mi? Artık her bir ülkenin bir sonu vardır kardeşim. Her bir imparatorluğun bir çöküşü vardır. Yani her imparatorluğun bir çöküşü vardır da orada 70 bin ordu gördüm. Ama sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Abi şuradaki orduyu artık kullanacak mısın bu arada? Ben senin onu kullanmanı bekliyorum da. Yoksa biz bir kuşatalım illa seni yani. Onu mu istiyorsun? İlla biz bir kuşatalım. Hah. Sonunda kullandın. Tamam, çok iyi. En sonunda kullandı yani. Tamamdır. Mükemmel. Değil. <laughs> Mükemmel değil. Alın artık şunu. Alın. Tamam, aldık. Bu sefer aldık. Bu sefer aldık. Tamamdır. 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 Evet. Romanya Savaşı'nda bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle 53 bin orduyu ben direkt Roma'ya çekeceğim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. İlişkileri geliştir. Artı 67 artı 9. İstesem şu anda ittifa bile katılırım ama katılmayacağım yani. Ben genişleme çabalarındayım birader. Evet. Ben birazcık daha mallar yatırımı yapacağım. Mallar yatırımı önemli. İngiltere ile de aramız iyi olsun bu arada. Şöyle.
Evet, geliştiriyoruz <laughs> malları. Ne bileyim yani öyle. Şu an video kaç dakika olmuş? 10 dakikaya gelmek üzere. 9 dakika olmuş. Ne oluyor lan? Abi sen deli misin? Ne yapıyorsun? Ama saldırganlar da bununla... Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Aman. Abicim salak mısınız ya? Ama bu arada Birleşik Krallık'la Fransa'nın savaşta olması benim çok lehim. Kanka dur, ne yapıyorsun? Rusya dur. Alma sakın, Britanya adasını alma sakın. Sakın diyeyim bak. Oğlum bu adamlar Britanya'ya çıkarma falan atıyor. Sakın yapmayın öyle bir şey. Sakın. Oğlum adama bak ya. Abi ne yapıyorsun ya? Beyler bizim bayağı bir nüfusa ihtiyacımız var yalnız. Bizim bayağı bir nüfusa ihtiyacımız var. Evet. Öyle işte. Öyle gidiyoruz. Abi Fransa Britanya'yı aldı bu arada. Hadi alma ya. Alma Britanya, bir dönüş yap ya. Hadi İngiltere. Hadi oğlum. Bu arada biz nüfus olarak bunları bir fark attık sanırım ya. Bayağı bir fark attık. Hatta şöyle bir 30 milyon yapıp bırakacağım nüfus yatırımlarını. Evet, 30 milyon da yaptım. Oğlum hayvan gibi 466, 542. Her bir turda 100 biner 100 biner artıyor lan nüfus. 31 milyon yapıp bıraktım abi. Tamamdır. Şimdi. Abicim. Bizim bir de ekonomik yatırım yapmamız lazım. Bak. 1 milyon, 1 milyon, 4. Adamlar 4,5 milyon ekonomisi var toplam ya. Bizim tam olarak 1 milyon ekonomi, 1 milyon ekonomi daha topraklarımıza katmamız lazım. 1 milyon ekonomiyi nereden katabiliriz? Ekonomik olarak yüksek olan bir yer var mı ya? Oraya saldırayım. Çin. Sen büyüksün. Meksika da büyük. Britanya da büyük. Japonya da büyük. Amerika da büyük. Hadoti var. Hadoti mi? Hadoti neresi kanka? 432 mi? İyiymiş yani. Ama 432 mi bana yetmez ya. Neyse evet. Şöyle bayağı bir biriktir abi araya. Bayağı bir biriktir. Bayağı bir biriktir. Evet. Ver yatırıma. Ver araştırmaya. Ver İstanbul'a. Ver Berlin'e. Ver Viyana'ya. Hadi bakalım. Hadi. Bükreş'e de yapalım. Tamam. Yap abicim. Yap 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 yap. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bükreş'te bu arada bir şey. Evet güzel. Kale de inşa ederim.
İkmal kampı da. Tamam. Evet. Şöyle. Tamam. Bayağı iyi bu arada. Mükemmel artmıyor mu ya? Bak şu an kaç? 967. Abi. Abi. Tamamdır artık benden korksun bunlar ya. Benden artık korksun. Ya yanlışlıkla tur atladım. Dur dur sakin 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 sakin. Bükreş'e de yapalım. Tamam, 800 bin ekonomi oldu lan İstanbul'da. Oğlum İstanbul'da 800 bin ekonomi var lan. Beyler bu arada ekonomik olarak fark atacağız gibi duruyor bunlara. Tamamdır. 4,5 milyon ekonomimiz var. Neredeyse yaklaştık yani. Artık onların ikisi eşittir. Bir tane İtalya Krallığı yapıyor. Yani düşünün artık. Düşünün. 46 bin. Mesela şöyle bembeyaz olan bir yerden orada <laughs> tamam buralardan basılıyordur ama. Ne? Ha doğru lan, doğru. Bembeyaz olan bir yerden ordu bassak 5000 çıkıyor. Güzel. Çok iyi. Mükemmel. Evet. Saat pardon. Dakika kaç oldu? 13'ü 10 geçiyor. Ay, yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Şimdi bir ekonomik yatırım daha yapacağız. Çünkü ekonomik olarak hala onlardan geride olduğumuzu söyleyebilirim. Şöyle abi. Tamamdır. Yeterli. Şöyle. Evet. Bir 6 milyon yaparız ya. 6 milyon yaparız ekonomiyi. 6 milyon yapıp artık bu bölümde büyük ihtimal burada sonlandıracağım ve diğer bölüm Rusya ve Fransa'ya saldıracağız abi. Saldıracağız yani, bildiğin saldıracağız. 1 milyon ekonomiyi geçti şu anda İtalya Krallığı'nın İstanbul şehri şu anda 1 milyon ekonomiyi geçti. Şu an Birleşik Krallığı'nın ekonomisi eşittir İstanbul'un 2 kat düşüğü. Ya da dur, ya da şöyle söyleyeyim. İstanbul'un ekonomisi eşittir Birleşik Krallığı'nın 2 katı. Gerçekten güzel. Evet, Rusya ile ilişkiler iyi de Fransa sürekli bize hakaret ediyor. Sanırım anladı bizim ne yapacağımızı. Bu ne lan? Aga sen iyi misin? Ne yapıyorsun ya? Neyse. Şöyle devam edelim biz. Evet, güzel. 1 milyon 100 bin oldu şimdi de İstanbul ekonomisi. Bu arada 5 artık ikisinin toplamından daha fazla ekonomimiz var. Hatta biz 6 milyona tamamlayacağımızı söylemiştik. Evet, bayağı şu anda mükemmel ya.
Evet. Bir de son olarak bir mallar yatırımı yapıp ordu basım işlemlerimize başlayalım ve diğer bölüm büyük ihtimal final olacak ya da iki bölüm sonra final olacak. Rusya ve Fransa savaşına başlayacağız abi. Diğer bölüm. Diğer bölüm başlıyoruz yani net olarak kesinleşti artık. Diğer bölüm net olarak Fransa ve... Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bak sakın diyeyim ha. Beyler hakaret edecektim de <laughs> edemedim. Oğlum senin savaşta olduğun kimse yok mu ya? Neyse. Şöyle bir bayağı bir tur atlayalım. Hollanda'nın ekonomisi ne kadar ya? Yok yok. Hala Hollanda olmaz yok. Evet 5 tur sonra ilişki geliştireceğim ben bu Fransa'yla. Evet. Eksi 16 mı? Oğlum yapma ya. Evet düştü birazcık. Güzel. Tamam. Abi. Beyler net olarak diğer bölüm savaş başlıyor gibi. Yalnız böyle olması kötü oldu ya beyler. Böyle olması kötü oldu ya. Danimarka ile Hollanda şu anda savaşa girmiş. En böyle barışçıl ilerleyen sanırım biziz ya. Bakar mısın şuna? İlişkileri geliştir, saldırmazlık bak. Bak ilişkileri geliştir kanka. Geliştir benimle ilişkileri ya. Evet şu anda 40 milyon nüfusumuz oldu ve gerçekten istihdam edilebilir nüfus şu anda şahlanıyor yani. Şu anda mükemmel bir sayıya ulaştık diyebilirim. Evet güzel güzel gelişiyor ilişkiler. Evet video kaç dakika olmuş? 17 dakika. 3 dakika boyunca da bir şey yapalım. Ordu basım işlemlerimizi yapalım. Evet. Evet abi. Şu var ya, şu gelir sıfıra düşene kadar ordu basım işlemi yapacağım. Enflasyon böyle dibi görene kadar. Hayvan gibi dibi görene kadar değil pardon. Tavana çıkana kadar. Enflasyon tavana çıkana kadar hayvan gibi para biriktireceğim ve ordularımı basacağım abi. Haydi bakalım. Şöyle 76 bine düştü gelir. 55 bin, 51 bin, 44 bin, 40 bin, 37 bin, 34 bin, 26 bin, 22 bin düşüyor abicim. Hayvan gibi düşüyor, hayvan gibi düşüyor. Hadi. Hadi.
Evet düştü. Evet. Şimdi. Düşünüyorum bir şeyden ordu bassam mı diye. Venedik'ten, şeyden, İstanbul'dan ve Berlin'den diye. Pardon. Oğlum gerçi bunlardan ordu basmasak da olur lan. Her yerden zaten aynı ordu çıkmıyor mu? İtalya'dan basacağım abi. Bas gitsin. Evet başladık. Başladık abi. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Acaba başarılı olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Venedik'ten de ordu basacağım bu arada. Venedik'i artık arayacağız. Bu önemli bir savaş abi. Bu çok önemli bir savaş. Yıkılabiliriz ya da süper güçlü olabiliriz. Zaten süper güçüz de. Yani önümüzde adam duramaz yani. Önümüzde hiçbir ülke duramaz artık bizim. Eğer yenersek. Öyle yani. Öyle. Roma'dan da basalım aynı şekilde. Roma'da da bayağı nüfus var. Bayağı hayvan gibi ordu basıyoruz yalnız. Bayağı iyi. Tamam. Venedik, Roma. Bir dakika. Ha. Roma tamam. Şöyle abicim. Şuralardan bas. Paramız, gelirimiz sıfıra inene kadar orduları basacağım. Bir sıfır değil de yani bir nasıl desem 50 bine falan inene kadar basacağım yani. Şöyle. Devam et ordu basımına. Tripoli'den de bayağı ordu çıkıyormuş ama. Nereden bassak başka? Başka buralardan da basabiliriz. Bak buralarda da güzel nüfus var. Buradaki nüfuslar da bayağı iyi. Aa. Birader o birazcık para biriktir. Tamam, ilişkiler güzel gidiyor. İlişkiler güzel ilerliyor. Video şu an 20 dakikayı geçmiş ama videoyu birazcık daha uzatabilirim maalesef. Uzatmamız lazım yani. Burada bu bölüm ben ordu basım işlemlerini bitirmek istiyorum yani açıkçası öyle söyleyeyim. Evet. Şöyle tamam. Devam et abi ordu basımına. Hatta ben baya baya şuralardan bu sefer ordu basacağım. Atina'dan basacağım. Larissa, Selanik, Serres, Sofya, ne bileyim Belgrad, Melgrad bir şeylerden basacağız işte ordu. Evet. Şuralardan da basalım. Bayağı zorluyoruz. Nereden bassak diye düşünüyoruz ama. Şuralardan bir kez daha basmayı deneyelim. Venedik. Roma'dan bir kez daha. Roma'dan. Evet.
Oğlum deli gibi ordu bastık bu arada. Kaç ordumuz oldu ki? 3,5 milyon ordumuz oldu ama yetmez. 3,5 milyon yetmez beyler. Birazcık daha basacağız. Birazcık daha basacağız. Bu ordu asla yetmez yani. Yeteceğini hiç düşünmüyorum. Hem Afrika'ya da ordu göndereceğiz. Biz Afrika'dan da ilerleyeceğiz. Çünkü Afrika'da da ilerleyişlerimizi sürdürmemiz lazım yani. Hadi. Evet. Güzel. Basıyoruz yani öyle. Saat kaç oluyor? 14.28. Tamam, okey. 14.28. Daha şey var yani. Okay. Ah, 156 bin gelir. Oğlum. Bayağı el yoruyor bu arada ya. Ne kadar ordu bastık, yeter lan. Abi bu kadar ordu yeter diye düşünüyorum ya. 5 milyona tamamlayalım, duralım artık. 5 milyon artık tamamlayalım ve duralım. Yani cidden artık yeter. 844 bin. 964 bin. 82 bin. Lan 300 300 303. Evet. Tamamdır. Şimdi orduları bir <laughs> toplayalım artık. Artık Roma'da şu orduları bir toplayalım. Hatta siz şurada toplanın. Siz şurada toplanın abi. Siz Belgrad'da toplanın. Belgrad'da. Denizler için de farklı bir ordu basacağım bu arada. Bunlar sadece karadan gidecek ordular. Denizler için farklı bir ordu basacağım. Video 23 dakika oldu ya. Bayağı bir uzadı yalnız video. Abi dur, nereye gidiyorsunuz? Durun. Durun. Heh. Roma'da toplanacaksınız abicim. Evet. Bayağı şu anda ağzım dilim kurudu yani konuşmaktan. Ne diyeceğimi artık bilmiyorum yani. Artık bu orduya da karşı koyamazsınız ya. Bu orduya karşı koyacağınızı pek zannetmiyorum. 5 milyon ordu topladık işte.
Evet. Bütün orduları topladık abi. Toplamadık daha, bir saniye. Heh. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. 393 değil abi. 393 olmaz. Heh. Evet. 5 milyon ordu. Hanginiz daha güçlü? Fransa daha güçlü ama Fransa'nın... Abi adamların <laughs> eyalet sayılarına baksana. Oğlum. Tamam, 2,5 milyon ordu buraya. Eşit şekilde gideceğim. 2,5 milyon da buraya. Denizlere de ordu basacağım. Ama artık onu da diğer bölümde yapmak istiyorum. Artık demek istediğim, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.